Balıkesir'de üç seneden beri e, bu sektördeyim.
Hı hı.
E, Balıkesir'e hizmet için buradayım. İsmim Fatih Çakıcı. Daha önceden de e, bu çalışmaları yapıyorduk. Aynı zamanda e, hafriyat çalışmalarında, yıkım işlerinde bütün işleri e, itinayla en şekilde yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Biz Balıkesirler için varız burada.
Hı hı.
Balıkesirlere en uygun fiyatlarda yardımcı oluyoruz müşterilerimize.
Çok güzel.
E, elimizden geldiği kadar iki tane de küçük makinem var. E, bir, iki tane de kamyonum var. Bir tane e, lastik tekerlekli rökom var görüldüğü gibi.
Hı hı.
Arkadaşlarım en iyi şekilde yapmaya çalışırlar. E, eksikleri olduğu zaman ustalarımızın ve müteahhitlerin tekrar gelip tekrar yapıyoruz.
Evet.
Özellikle paletli makinemiz yok. Lastik tekerlekli olduğu için şehirler, şehir içinde bütün çalışmaları lastik tekerlekli. Tır masrafımız yok. Aynı zamanda iki yüz saatlik bir çalışmalar oluyor e, Balıkesir çevre içinde. Giremediği yerler oluyor paletlerin. Biz lastik tekerlekli yanındayız. Her zaman elimizden geldiği kadar müşterilerimize yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Peki sizi nasıl bulacaklar bu işi yaptırmak isteyenler?
Ee, beni nasıl bulacaklar? İrtibat telefonum sıf- evet sıfır beş yüz kırk dört dokuz yüz elli on altı on yedi numaradan ulaşabilirler.
Tabii verebilirsiniz.